Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün yirmi üç Ocak Perşembe. Radyo Kassel'den merhaba. İstihdam artıyor ancak ekonomi yine de gerileme sürecinde. Çalışma ve Meslek Araştırma Enstitüsü sonbaharda yaklaşık otuz beş milyon sosyal güvenceye tabi iş olduğunu tahmin etti. Junge Welt'in haberine göre ancak bu artış esas olarak hizmet sektöründe görülüyor. Sanayide ise tam tersi bir durum söz konusu. Son beş yılda sanayide iki yüz seksen binden fazla iş kaybolurken hizmet sektöründe bir milyon yüz bin yeni iş eklendi. Artık çalışanların yüzde yetmiş beşi hizmet sektöründe, yaklaşık yüzde yirmi üçü ise üretim alanında çalışıyor. Peki ne yapmalı? Sosyal Demokrat Stephan Weil bir çözüm öneriyor. Verimlilik artmalı. Aşağı Saksonya Başbakanı çarşamba günü Tagesspiegel gazetesine verdiği demeçte diğerleri daha ucuzsa bizim de o kadar daha verimli olmamız gerekiyor dedi. İşverenlerden birçok çalışanın artık tam zamanlı çalışmak istemediğini duyduğunu ekledi. Çok sayıda kişi hiç çalışmadan veya az çalışarak iyi bir hayat sürdürülebileceğini düşünüyor. Ancak çalışmanın önemi şu anda birçok kişinin düşündüğünden daha yüksek dedi. Eğer yüksek refah seviyemizi korumak istiyorsak toplum olarak hepimiz daha fazla sorumluluk almak zorunda kalacağız. Vay be! Çok fazla hastalık izni, işi asma ve düşük çalışma motivasyonu tartışmalarından sonra şu anki slogan şöyle: hepiniz işinize sarılın. Daha üretken olun. Almanya'da yirmi üç Şubat'ta yapılacak genel seçimler öncesi yapılan ankette muhafazakar partiler C D U C S U yüzde yirmi sekizlik oy oranıyla birinci sıradaki yerini korudu. S P D ve A F D yüzde on dokuzla kafa kafaya geldi. Ancak YouGov araştırma şirketinin anketine göre C D U C S U partileri yüzde yirmi sekizlik oy oranıyla birinci sırada yerini korurken bir önceki haftaya göre iki puan kaybetti. Başbakan Olaf Scholz'un liderliğini yaptığı Sosyal Demokrat Parti'nin oy oranı yüzde on dokuza yükseldi. Irkçı Faşist Parti A F D de yüzde on dokuza düştü.
Yeşiller Partisi yüzde on beş oy oranıyla dördüncü sırada yer aldı. Sahra Wagenknecht İttifakı Partisi'nin oy oranı yüzde altı olarak ölçüldü. Hür Demokrat Parti F D P ve Sol Parti ise yüzde dörtte kalarak yüzde beşlik seçim barajını aşamadı. Almanya iki bin yirmi dört yılında on üç virgül üç milyar euroyla silah ihracatında tüm zamanların rekorunu kırdı. Bu ihracatın en büyük alıcısı sekiz milyar euro ile Ukrayna oldu. Almanya Ekonomi ve İklimi Koruma Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada iki bin yirmi üçteki on iki milyar euroluk önceki rekorun iki bin yirmi dörtte aşıldığı belirtildi. Bu bilgi Sahra Wagenknecht İttifakı Milletvekili Sevim Dağdelen'in soru önergesine verilen yanıtla kamuoyuna duyuruldu. Bakanlık verilerine göre en büyük silah alıcısı savaş halindeki Ukrayna oldu. Kiev yönetimi Almanya'dan sekiz milyar euroluk silah ve askeri malzeme satın aldı. Diğer önemli alıcılar arasında bir virgül iki milyar euro ile Singapur, beş yüz elli sekiz milyon euro ile Cezayir, üç yüz on dokuz milyon euro ile Amerika Birleşik Devletleri ve iki yüz otuz milyon euro ile Türkiye yer aldı. Almanya'nın iki bin yirmi dörtte İsrail'e yaptığı silah ihracatı yüz altmış bir milyon euro olarak kaydedildi. iki bin yirmi üçte bu rakam üç yüz yirmi yedi milyon euro olmuş ve önceki yıla göre on katlık bir artış yaşanmıştı. Silah ihracatındaki artışı tarihi bir skandal olarak nitelendiren B S W milletvekili Sevim Dağdelen, S P D ve Yeşiller hükümeti Ukrayna bahanesiyle dünya genelinde savaşları körüklüyor ve halkı aldatıyor dedi. Kasım iki bin yirmi dörtte de İsrail'e yönelik satışları eleştiren Dağdelen, hükümeti savaş suçlarına destek vermekle suçlamış ve silah ambargosu çağrısında bulunmuştu. Almanya'nın Solingen şehrinde dört Türk kökenli Bulgaristan vatandaşının hayatını kaybettiği kundaklama olayı ile ilgili dava başladı. Zanlı dört cinayet ve yirmi bir cinayete teşebbüsle suçlanıyor. Mart iki bin yirmi dörtte Solingen'deki bir binada çıkan yangında biri bebek, biri üç yaşında çocuk, diğerleri ise yirmi sekiz ve yirmi dokuz yaşlarında dört Türk kökenli Bulgaristan vatandaşı hayatını kaybetti. Ayrıca üç kişi de ağır yaralandı. Olayın zanlısı Wuppertal Eyalet Mahkemesi'nde dört cinayet ve yirmi bir kişiye cinayete teşebbüs suçlamasıyla yargılanmasına başlandı. Wuppertal savcısı Heribert Kaune Gebhardt, yangının yabancı düşmanlığı nedeniyle meydana geldiğine dair herhangi bir kanıt bulamadıklarını açıkladı. Yangın çıkan binada daha önce kiracı olan kırk yaşındaki zanlının iki bin yirmi iki yılında kira ödemediği için evden çıkarıldığı öğrenildi. Bu durum zanlının bina sahibinden intikam almak amacıyla yapılmış olabileceği ihtimalini doğurdu. Zanlı yalnızca bu kundaklama olayından dolayı değil, aynı zamanda iki bin yirmi dörtte Solingen'de gerçekleşen başka bir palalı saldırı nedeniyle de suçlanıyor. İddiaya göre zanlı bir tartışma sırasında başka bir erkeğe pala ile saldırarak ağır yaraladı. Ayrıca iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi dört yıllarında binalarda yaşayan insanlara yönelik gerçekleştirdiği iki ayrı kundaklama olayıyla da ilişkilendiriliyor. Yangına ilişkin yapılan bilirkişi incelemesi yangını yirmi dört Mart'ı yirmi beş Mart'a bağlayan gece binanın ahşap merdiven boşluğunda başladığını ve hızla yayıldığını ortaya koydu. Baca etkisi nedeniyle alevler sadece beş dakika içinde çatıya ulaştı. Yangının kasten çıkarıldığı yapılan kalıntı incelemeleriyle doğrulandı. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Yarın aynı saatte buluşuncaya kadar hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun ama mutlaka merakla kalın.
Yüz beş nokta sekiz Radyo Kassel.
Her gün saat on altıda bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat sekizde ve on altıda Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.